İki saat sonra sizi Vahap Bey'in yanından alırım baba.
Tamam oğlum.
Gelin ağam. Gelin ağam bir şey ister misin? Gelin ağam. Uyuyor herhalde.
Buyur, hoş geldiniz ağam.
Hoş bulduk Nuri. İşler nasıl?
İyidir Allah'a şükür ağam. Bir isteğiniz var mı ağam?
Sağ ol Nuri. Kolay gelsin.
Güle güle ağam.
Gelin ağam. Gelin ağam iyi misin? Ses etmiyor. Ben ağama haber vereyim.
Efendim Ayşe.
Ağam, gelin ağam kapıyı açmıyor. Seslendim ses vermiyor. Ne yapayım?
Hiçbir şey yapamazsın bana. Daha kötü ne olabilir ki? Kaybedecek neyim kaldı ki? En kötü ölebilirim.
Ben geliyorum Ayşe.
Hoş geldin ağam.
Ağam, kaç kere ses ettim, kapıya vurdum ama açmadı.
Sıla! Aç kapıyı Sıla! Sıla aç dedim! Sıla!
Gelin ağam.
Sıla! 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 Uyan Sıla! Sıla ne olur uyan! Sıla! Ne olursun Sıla!
Gelin ağam. Gelin ağam.
Sıla! Sıla! Sıla!
Aa, gelin ağam ölmüş mü?
Sıla. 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 Açın kapıyı! Kapıyı açın!
Oy güzel Allah'ım sen onu bize bağışla. Aman Allah. Ana ocağımıza ateş düştü ana. Gelin ağam canına kıymış. Ana gelin ağam. Gelin ağam. Oy gelin ağam. Gelin ağam.
Oy Bekes oğlum.
Kimse yok mu? Kimse yok mu? Yardım edin! Kimse yok mu? Yardım edin! Yardım edin! Yaşıyor mu?
Evet.
İntihar mı?
İlaç içmiş.
Eşiniz mi?
Evet, karım.
Hastanın nabzı çok düşük.
Hemen midesini yıkayalım.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Bekleyin bari biraz para getireyim.
Gerekmez.
Olur mu öyle şey?
Gerekmez dedim.
Peki teşekkürler.
Resmen bağıra bağıra kıydı canına. Bir ölmediğim kaldı demişti. Bir ölmediğim.
Oğlum, bunca yaşadın, bunca şey gördün. Öğrenemedin mi hala olacağın önüne geçilmeyeceğini? Aklına koymuştu. Bir gün yapacaktı bunu. Bugün olmazsa yarın. Oldu işte.
Ana, bu sefer dayanamam. Sıla'ya bir şey olursa onun vebalini taşıyamam.
Boran Ağa, senin canın aşiretin temel taşıdır. Üzmeyesin kendini. Ağasın. Senin için aşiretin bütün kızlarının canı feda olsun.
Kimsenin canı kimseye feda olmasın ana. Sen bana can katansın. Ama bana böyle şeyler söyleyip de beni hayrete düşürme bir daha, olur mu? Karım nasıl?
Gayet iyi.
Allah'a şükür.
Hastamız çok ağır ilaçlar almış. Neyse ki tam zamanda yetişmişsiniz. Biraz daha gecikseydiniz kurtaramayabilirdik. Midesini yıkadık. Yeni yeni kendine geldi. Odasına aldık. Biriniz görebilir.
Allah razı olsun. Sen git.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Nasılsın? Bir şeye ihtiyacın var mı?
Ölmeyi bile beceremedim bak. Ama artık vazgeçtim. Bitti. Sen kazandın. Törelerin kazandı.
Sıla.
Senin istediğin de bu değil miydi zaten? Benim için hayat artık bitti. İstediğini yapabilirsin. Seninle.